Günümüzde cep telefonları bizim için neredeyse her şeyi yapıyorlar. Fakat bu sahip olduğu özelliklerin hepsini bildiğimiz anlamına gelmiyor. O halde kemerlerinizi bağlayın çünkü birazdan harika ve ilginç bilgiler öğreneceğiz. Başka bir ülkeye gittiğinizde kilit ekranı görselinizi döviz dönüştürücü bir çizelgeyle değiştirin. Bu sayede alışveriş yaparken daha hızlı hesap yapabilirsiniz. Kayıt esnasında mikrofonunuzun üzerini örterseniz ses kalitesini arttırırsınız. Bu sayede arka plan sesini filtreleyebilir ve ana ses kaynağına odaklanabilirsiniz. Şarj kablonuz uzunsa kalın bir kalemin etrafına sarın ve fön makinesi kullanarak yay şeklini verin. Güneşte daha iyi fotoğraflar çekmek için güneş gözlüğünüzü kamera lensinin önüne koyun. Böylece parıltıyı azaltmış olursunuz. Telefonunuzu daha hızlı şarj etmek için uçak moduna alın ve bu sürede kullanmayın. Kalem yayı kullanarak hasar görmüş şarj aletinizi düzeltebilirsiniz. Yayı biraz aralayın ve kablonun etrafına dolayın. Standart bir silgi kullanarak ekranınızdaki parmak izleri ve lekeleri kolayca temizleyebilirsiniz. Bir dahaki sefere yüzmeye gittiğinizde cep telefonunuzu kilitli poşete koyarak koruyabilirsiniz. Üstelik sadece sudan değil, kum ve kimyasallardan da korumuş olursunuz. Nereye park ettiğinizi hatırlamak için aracınızın park alanında bir fotoğrafını çekmeniz yeterli olacaktır. İnternet sitelerinde karşılaştığınız "lütfen e-posta adresinize girin" gibi sinir bozucu uyarılardan kurtulmak için klavye kısa yolu olarak kaydedin. Bu sayede giriş yapmanız daha kolay olacaktır. Otelde şarj portu yoksa televizyonun arkasını kontrol edin. Günümüzdeki çoğu televizyon USB portuna sahiptir. Böylece telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Araba kullanırken haritaya bakmak için telefonunuzu elinizde tutmak zorunda değilsiniz. Havalandırma mazgalından saç tokası ya da paket lastiği geçirerek telefonunuzu içine yerleştirebilirsiniz. Ya da koyu renk arayüzlü bir navigasyon uygulaması indirip aracınızın ön camına yansıtabilirsiniz. Tabii bunu gece yaparsanız daha verimli sonuçlar elde edersiniz. Harita uygulamalarını kullanarak telefonunuzun şarjını bitirmek istemiyorsanız güzergahınızın fotoğraflarını çekip belirli aralıklarla onlara bakabilirsiniz. Siri'nin telaffuzunu düzeltmek istiyorsanız örneğin hala kelimesi bu şekilde söylenmez diyebilirsiniz. Bu sayede Siri doğru telaffuzu öğrenecektir.
Sapa bir bölgedeyken telefonunuz sinyal almakta zorlanıyorsa uçak modunu açıp kapatın. Bu sayede cihazınız en yakındaki baz istasyonunun yerini belirleyebilir. Ekran parlaklığı pilinizin daha çabuk tükenmesine yol açar. Şarjınızın daha uzun dayanmasını istiyorsanız arka plan görselinizi siyah renkle kaplayın. Bir piksel siyah olduğunda herhangi bir ışık üretilmez. Gerçi bu özellik sadece AMOLED ekranlarda geçerlidir. LCD'lerde ne yazık ki mümkün değildir. Pil tasarrufu yapmanın diğer bir yoluysa arka planda hangi uygulamaların çalıştığını kontrol etmektir. Ayarlar sekmesinden pil kullanımına bakarak hangi uygulamanın daha çok pil tükettiğini görebilirsiniz. Yolculuk yaparken kulaklıklarınızı, AirPod'larınızı ve şarj aletinizi bir gözlük kabında tutarsanız kaybetme riskini azaltırsınız. Telefonunuzdaki mesajları belirli bir süreden sonra otomatik silmeye ayarlarsanız depolama alanı yeterli değil uyarısıyla karşılaşmazsınız. Bu tüyomuz sabah kalkmakta zorlanan gece kuşları için. Telefonunuzu bir bardağın içine koyarsanız sesini yükseltmiş olursunuz. Yani alarmınızı kurduktan sonra telefonunuzu bir bardağın içinde şifonyerin üzerine koyabilirsiniz. Tüm akıllı telefonların sistemlerinde telefonumu bul özelliği vardır. Bu sayede telefonunuzu kaybederseniz başka bir cihazdan giriş yaparak yerini belirleyebilirsiniz. Hatta sessiz modda olsa bile oldukça yüksek ses çıkartmasını sağlayabilirsiniz. Bu sesi yalnızca benzersiz kimliğinizi kullanarak kapatabilirsiniz. Yılda bir ya da iki sefer pilinizin tamamen tükenmesine izin verin. Bu sayede yüzde göstergesi daha tutarlı sonuçlar verecektir. Televizyon kumandası ortalarda yoksa veya pili bittiyse telefonunuzu kumanda olarak kullanıp televizyonun tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayarak kablosuz mouse ya da klavye olarak da kullanabilirsiniz. Uçaktayken telefonunuzdan film izlemek isterseniz havalimanında sıvılar için dağıtılan kilitli poşetlerden bir tane alın. Telefonunuzu içine koyun ve daha sonra poşeti masanızın kilit mekanizmasına asın. Ya da gözlük kullanın. Katlanmış bir gözlüğün sap kısmı telefonunuzu rahatlıkla dengede tutacaktır. İnternetten film izleyip makale okuyarak şarjınızı harcamayın. Bunun yerine içerikleri daha önceden indirin ve internet erişiminiz olmadan tadını çıkartın. Bu da bana bir diğer şeyi hatırlatıyor. Oyun oynarken çıkıp duran reklamlardan bıktıysanız internetinizi kapatın ya da telefonu uçak moduna alın. Bu sayede gelen çağrılar da dikkatinizi dağıtmaz. Oyun oynamakla meşgulken telefonunuzdan size birini aramanızı hatırlatmasını isteyebilirsiniz. Arama esnasında daha sonra hatırlat seçeneğine tıklamanız yeterli olacaktır.
Tanımadığınız bir bitkiyle karşılaştığınızda fotoğrafını çekerseniz telefonunuz gerisini halledecektir. Google Lens gibi uygulamalar kameranızın gördüğü her şeyi öğrenmenizi sağlar. Hem Apple hem de Android cihazlar fikrinizi değiştirme ihtimaline karşı sildiğiniz fotoğrafları 15 ila 30 gün daha saklar. iPhone'daki hesap makinesinde yanlışlıkla fazladan bir sayı yazarsanız, parmağınızı sola veya sağa doğru kaydırarak silebilirsiniz. Telefon kameranızı dijital bir mezura olarak kullanabilirsiniz. Hatta kahve masasının boyutlarını hesaplayıp kapınızın ne kadar yüksek olduğunu öğrenebilirsiniz. Kulaklığınızdaki ses açma kapama tuşlarının yardımıyla fotoğraf çekebilirsiniz. Ayrıca bazı Android telefonlarda Hey Google diyerek kamerayı açıp fotoğraf çekebilirsiniz. Telefonunuzda mesaj yazarken boşluk tuşuna basılı tutarsanız imleci sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Hazır bu konudayken, iPhone'unuzdan yanlışlıkla bir şey silerseniz cihazınızı sallayarak son işlemi geri alabilirsiniz. Bazı Android telefonlarda elinizin kenarını ekranın bir köşesinden diğerine hareket ettirerek ekran görüntüsü çekebilirsiniz. Ama bunun için öncelikle avuç hareketi özelliğini açmanız gerek. Dokunmatik eldivenler kullanmak, telefonunuzu açmak için her seferinde şifre girmek anlamına gelir. Bundan kurtulmak isterseniz ek parmak izi olarak burnunuzu kullanabilirsiniz. Büyük ekranlı bir telefonunuz varsa ve iki elle yazamıyorsanız ayarlar sekmesinden tek el klavyesini açabilirsiniz. Bu sayede klavye arayüzünüz küçülecek ve ekranın bir köşesine doğru yaklaşacaktır. Cüzdanınızı unutmanız ihtimaline karşı telefon kabınızın arkasına 20 ya da 50 TL'lik banknot koyabilirsiniz. Elektrikler kesildiğinde telefonunuzun fenerini açıp üzerine su dolu bir pet şişe koyarsanız ev yapımı bir gece lambanız olur. iPhone'larda rehberinizde olmayan kişilerin sizi aramasını istemiyorsanız bilinmeyen arayanları sessize al özelliğini etkinleştirebilirsiniz. Safari'de bir internet sitesinin adını yazarken klavyenizdeki nokta tuşuna basılı tutarsanız .com gibi URL sonlarını tamamlayabilirsiniz. Evde internet erişiminiz yoksa telefonunuzun kablosuz internet paylaşımını açarak hem tablet hem de bilgisayarınızda internete girebilirsiniz. QR kodları taramak için bir uygulamaya ihtiyacınız yoktur. Telefon kameranız bunu otomatik olarak yaparak sizi doğrudan ilgili ürün ya da internet sitesine götürür. Arka planda çalışan uygulamaları kapatacaksanız bunu tek tek yapmayın. iPhone'larda 3 parmağınızı aynı anda kaydırmak hepsini birden kapatmaya yetecektir. Android'ler içinse ekranı ortaya kadar yukarı kaldırın ve sonra en sola giderek hepsini temizle seçeneğine basın.
Bir pilin eksi yüklü tarafını kullanarak ekranınızda gezinebilirsiniz. Eldiven kullanıyorsanız parmaklarınızın etrafını alüminyum folyo ile kaplamanız yeterli olacaktır. Üzerine bir damla su dökerek telefon kameranızı büyütece çevirebilirsiniz. Hareket algıladığında çılgına dönen uygulamaları indirerek telefonunuza yabancıların dokunmasını önleyebilirsiniz. AirPod'larınızı kullanarak kulak misafiri olabilirsiniz. Bunun için telefonunuzu kulak misafiri olmak istediğiniz yerde bırakın ve canlı dinle özelliğini etkinleştirin. Daha sonra da AirPod'larınızla oradan uzaklaşın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.